Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber kuru patlıcan yemeği yapalım. Mart ayı geldi, bahar geldi. Artık yeni yeni sebzeler gelmişken eminim hepiniz bahar temizliğine başlamışsınızdır. Tabi bahar temizliği yaparken ne yapıyor? Elinize kurular geliyor, salçalar, domatesler geliyor. Onları bir an önce bitirmek istiyorsunuz. İşte böyle yapanlar için evimde dolmalık patlıcanlarım vardı, kuru patlıcanlarım vardı. Onları değerlendirmek amaçlı olarak sizlerle yemek yapmaya karar verdim, paylaşmaya karar verdim. Şimdi bu kuru patlıcanlarımı güzelce yıkadıktan sonra kaynayan suda yaklaşık 10 dakika kadar haşladım. Yemeğimizi yaparken de işlemlerimize devam edelim. Tencereme 5-6 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Kuyruk yağı kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır ama kuyruk yağı kullanmak istemeyenler için şöyle bir tatlı kaşığı tereyağımı tencereme alıyorum. Üzerine yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı tencereye alıyorum. Çok büyük olmayan 2 adet soğanı doğradım. Soğanınız büyükse bir adet de kullanabilirsiniz. Soğanlarımı biraz kavuracağım. Aslında benim patlıcanlarım dolmalık. Fakat evimde olmadığı için bunları değerlendirmek istedim. Hani böyle dilimlenmiş patlıcan kurularınız varsa onları kullanmanız daha güzel, daha görüntü açısından da daha hoş olacaktır. Burada kuru biber dolmalarım da vardı. Onları da haşlamıştım. Onları da şöyle dilimliyorum. Hatta onları biraz daha küçük dilimleyeceğim. Aralarda kırmızı kırmızı gözüksünler. Birkaç diş sarımsaklarım var. Onları da minik minik doğruyorum. Burada da kurutulmuş domateslerim var. Onları da güzelce yıkadıktan sonra ılık suda beklettim. Şöyle bu suyu tekrar kullanacağım. Boşa vermeyeceğim. Şöyle domateslerimi de minik minik doğrayacağım. Bu domates kurusunu videonun açıklama bölümünde link bırakayım. Oradan bakabilirsiniz. Yazın kurutmuş olduğum domatesleri kullanıyorum şu anda. Domateslerimi de doğradıktan sonra tam bir kış yemeği olacak. Şöyle. Kavrulan soğanlarımın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar domates, bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ilave ediyorum. Salçalarımı biraz kavuracağım. Kavrulan soğanların üzerine daha öncesinde yıkamış olduğum 2 yemek kaşığı pirincimi ekliyorum. Şöyle biraz kavuracağım.
Kavrulan pirinçlerin üzerine kuru patlıcanlarımı, biberlerimi, şöyle sarımsaklarımı, domateslerimi ilave ediyorum. Biraz kavuracağım. Bu aşamada sadece su ilavesi yaparak yemeğinizi pişirebilirsiniz. Fakat ben bir güzellik daha yapmak istiyorum. Burada bir yemek kaşığı kadar kavrulmuş kıymam vardı. Derin dondurucumdaydı. O kavrulmuş kıymamı yemeğime ekleyeceğim. Her zaman olan bir şey değil tabi. Eğer evinizde yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece bunun üzerine su ilave ederek yemeğinizi pişirebilirsiniz. Şöyle biraz daha kavurayım. Ocağımı biraz açıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar kavrulmuş kıymamı da ekliyorum. Baharatlarını da ilave edeceğim. Şöyle. Bu kavrulmuş kıymayı hazırlamak için sadece eti pişirip biraz yağ ile çevirdikten sonra derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Biraz önce eklemiş olduğum su domatesin suyuydu. Biraz önce ılık su bekletin demiştim ya. O kuru domatesin suyuydu. Şimdi normal su ilavesi yapacağım. Bu su az tabii ki. Şöyle normal suyumu da ilave ediyorum. Karabiber. Biraz da tuz. Tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte yemeğimin pişmesini bekleyeceğim. Dedim ya artık Mart geldi, bahar geldi. Kurular tamamen yavaş yavaş çıkıyor, değerlendiriyoruz diye. Burada da kuru kayısılarım var. Şimdi onları değerlendireceğiz. Çok güzel bir tatlı yapacağız. Benim de çok sevdiğim bir tatlı. Patlıcan yemeğinden sonraki videom inşallah kuru kayısı tatlısı olur. Daha öncesinde taze kayısıyla aynı tatlıyı yapmıştım. Bugün de kuru kayısıyla yapacağım. Bakalım. Yemeğimiz piştikten sonra da paylaşalım inşallah. Kuru patlıcan yemeğim hazır. Bakın. Efsane gözüküyor değil mi? Şöyle yemeğimden tabağıma alıyorum.
Dolmalık biber olduğu için tabii görüntü biraz farklı olacak ama lezzet muhteşem. Mutlaka deneyin. Bu tarifi kaçırmayın derim. Nasıl? Muhteşem gözüküyor değil mi? Şöyle göstereyim. Harika. Tam anlamıyla ekmeğinizi bandıra bandıra yiyeceğiniz çok lezzetli bir yemek. Tam bir kış yemeği. Hani kışın biberleriniz arttıysa, patlıcanlarınız arttıysa değerlendirmeniz için muhteşem bir tarif. Umarım deneme şansınız olur. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz sizler de kıştan kalan böyle sebzeleriniz olsun, soslarınız olsun, turşularınız olsun, onlarla neler yaptığınızı bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Benimle paylaşabilirsiniz ve bu yorumları okuyanlar için de en azından bir fikir olur. Güzel bir paylaşım olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.